Peki o zaman influencerlarda en çok gördüğün ve hani böyle sosyal medyada gördüğün hatta en fazla yapılan cilt bakım hataları neler sence?
Birkaç kişide hamilelere retinol öner önerilmesini gördüm.
Gerçekten mi?
Evet, C vitamini çok fazla yanlış kullanılıyor. C vitamini serum.
Evet, C vitamini konusunda çok ciddi bir yanlış anlaşılma var.
C vitamini serum yanlış kullanılıyor. Yani işte o C vitamini sürüp işte üstüne fondöten fondöten sürmek, ışıltıyı yaka...
Evet, o ışıltıyı yakalamak için bunu yapan çok var gerçekten.
Ya böyle bir şey, C vitamininin olayı şey değil yani, ışıltı vermek işte şey değil yani, hani fondötenin altında da cildiniz ışıltasın diye bir C vitamini sürmüyorsunuz ve C vitamini hemen böyle etki edecek ve lekeleri şey yapacak değil. C vitamini yirmili yaşlarınızın başında kullanmaya başlarsınız, otuzlu yaşlarınızda etkisini anti-aging anlamında özellikle o zaman görürsünüz gerçek anlamını. Evet, aydınlatır cildinizi kısa vadede, işte özellikle sivilce lekeleriniz varsa hani kısa vadede yine onlar üzerinde etkisidir. Yine aydınlatır cildiniz, daha aydınlık ama uzun vade etkisi özellikle otuzlu yaşlarınızda göreceğiniz bir içeriktir.
Daha az lekelenme.
Tabii daha az, yani hani aa işte sürüyor fondötenin altına güneş kremi zaten yok. Nasıl yaparsın böyle bir şey? Ondan sonra bak fondötenimin altına sürdüm, işte fondötenimle beraber inanılmaz bir ışıltı verdi.